Hiç düşündünüz mü? Biz insanlar nasıl oldu da bu devasa medeniyetleri, bu imparatorlukları kurabildik? Ama asıl soru şu: bu devasa ilerlemenin sıradan bir insan için bedeli neydi? Yani gerçekten değdi mi? Gelin bu bölümde imparatorlukların temelindeki o büyük takasa, yani neyi kazanıp aslında neleri kaybettiğimize birlikte bakalım.
Konuya çok kışkırtıcı bir sözle başlayalım. Yuval Noah Harari diyor ki, tarım devriminin özü daha fazla insanı daha kötü şartlarda yaşatabilme kabiliyetidir. Hatta daha da ileri gidip buna insanlık tarihinin en büyük aldatmacası diyor. Bayağı iddialı değil mi? Peki neden böyle düşünüyor? Bu sözün arkasında ne yatıyor?
İşte şimdi bu en büyük aldatmaca olarak adlandırılan şeyin, yani tarım devriminin bugünkü medeniyetimizin temellerini nasıl attığına ve aslında her şeyi nasıl kökünden değiştirdiğine bir bakalım. Her şey lüks tuzağı dediğimiz bir şeyle başlıyor aslında. Şöyle düşünün, başta hayatı biraz daha kolaylaştırmak için atılan küçük adımlar zamanla bir lüks olmaktan çıkıp birer zorunluluğa dönüşüyor. Ve bu yola bir kere girince geri dönüşte pek mümkün olmuyor. Sonuç, insanlar kendilerini eskisinden çok daha fazla çalışırken çok daha stresli bir hayatın içinde buluyor. Hani konfor arayışının bir tuzağa dönüşmesi. Bu döngü size de tanıdık geldi mi?
Şu rakamlara bir bakın, durum aslında çok net. Milattan önce on binde dünya nüfusu topu topu beş ila sekiz milyon. Ama milattan sonra bire geldiğimizde bu sayı iki yüz elli milyona fırlamış. Yani tür olarak inanılmaz bir başarı, değil mi? Kesinlikle öyle. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu başarının sıradan bir insan için bedeli genelde daha ağır işler, daha çok hastalık ve açıkçası daha kötü bir beslenme düzeni oldu.
Peki, iyi güzel de bu kadar büyüyen, kalabalıklaşan toplumlar kendilerini nasıl yönetecekti? İşte bu basit ama devasa soru bizi tam da devletin kökeni meselesinin kalbine getiriyor. Bu noktada karşımıza iki temel teori çıkıyor ve bunlar adeta birbiriyle çarpışıyor. Bir yanda Harari var, diyor ki, devlet, milyonlarca insanın bir arada iş yapabilmesi için hepimizin inandığı ortak bir hikayedir, bir hayali düzendir. Diğer yanda ise Chris Harman var, o da diyor ki, hayır, o kadar romantik değil. Devlet, ortaya çıkan zenginliği, yani üretim fazlasını korumak ve kontrol etmek isteyen bir avuç yönetici sınıfın baskı aracıdır. Şimdi şu tabloya baktığımızda fark daha da netleşiyor. Bakın, Harari işin yazılım kısmına odaklanıyor. Hayali düzenler, ortak mitler, yani bizi bir arada tutan hikayeler. Ona göre devletin işi büyük ölçekli bir koordinasyon sağlamak. Harman ise işin donanım tarafına bakıyor. Ekonomi, üretim fazlası, sınıf mücadelesi. Ona göre devletin tek bir amacı var, yönetici sınıfın çıkarlarını korumak. Aslında bu iki bakış açısı binlerce yıl sonra bugün bile devletin rolü hakkında yaptığımız tartışmaların ta kendisi.
Peki bu yeni kurulan devletler pratikte nasıl işliyordu? İşte tam bu noktada sahneye bütün bu devasa yapıları ayakta tutan o görünmez iskelet çıkıyor: bürokrasi. Bürokrasinin yükselişi aslında binlerce yıla yayılan bir hikaye. Her şey Neolitik dönemde depolardaki o fazla tahılı yönetme ihtiyacıyla başlıyor. Sonra Mezopotamya'da kim ne kadar üretti, kimin kime borcu var diye kayıt tutmak için yazı icat ediliyor. Mısır'a geliyoruz, piramitler gibi devasa projeler merkezi bir planlama olmadan imkansız. Ve en sonunda Roma İmparatorluğu'nda karşımıza milyonlarca insanı yöneten, bildiğimiz anlamda profesyonel bir memur sınıfı çıkıyor. Ve işin en şaşırtıcı kısmını biliyor musunuz? Tarihteki ilk yazılı metinler, öyle sandığımız gibi şiirler, efsaneler ya da kutsal kitaplar falan değil. Hayır, bildiğiniz vergi kayıtları, borç senetleri, depo listeleri. Bu bize şunu gösteriyor. Bürokrasi, medeniyetin bir sonucu ya da yan ürünü değil, medeniyetin ta kendisi, onun temel taşı. Tabii ki bu yeni yönetim sistemleri, bu hayali düzenler her yerde birebir aynı şekilde uygulanmadı. Şimdi gelin, tarihteki üç farklı antik modele, üç farklı medeniyet deneyine şöyle bir göz atalım. Peki bu bahsettiğimiz teoriler, yani hayali düzenler, sınıf yapıları, pratikte, sahada nasıl işledi, ne gibi farklılıklar ortaya çıkardı? Bu tablo aslında bize üç bambaşka dünya sunuyor. Bir tarafta Mısır var, her şeyin tepesinde Tanrı, Kral, Firavun'un olduğu, son derece merkeziyetçi, katı bir yapı. Diğer uçta ise Yunanistan. Birbiriyle sürekli didişen özerk şehir devletleri ve en azından vatandaş sayılanlar için söz hakkı. Mezopotamya ise bu ikisinin arasında gidip gelen, daha değişken bir yapıya sahip. Gördüğünüz gibi hepsi de toplumu yönetmek için birbirinden tamamen farklı yollar denemiş. İşte tüm bunlar bize en baştaki o temel soruya geri getiriyor. Medeniyetin bedeli neydi? Bu kurulan karmaşık, hiyerarşik sistemlerin insanlara faturası ne oldu? Bunu görmek için belki de en çarpıcı örneklerden biri kadınların toplumdaki yerine bakmak. Bu hayali düzenlerin hiyerarşiyi nasıl işlediğini çok net gösteriyor. Mesela Mısır'a bakıyorsunuz, kadınların şaşırtıcı derecede fazla yasal ve ekonomik hakkı var. Ama sonra dönüp demokrasinin beşiği denilen Atina'ya bakıyorsunuz, kadınlar kamusal hayatın tamamen dışında eve kapatılmış durumda. Bu da bize neyi gösteriyor? İlerleme dediğimiz şeyin hiç de düz bir çizgi olmadığını. Hiyerarşinin ne kadar somut ve ne kadar acımasız olabileceğini görmek için şu maddeye bakın. Hammurabi kanunlarından. Diyor ki, eğer soylu bir kadının çocuğunu düşürmesine sebep olursan cezan on şeker gümüş. Ama aynı şeyi köle bir kadına yaparsan ceza sadece iki şeker. Yani kanun önünde bir hayat diğerinden tam beş kat daha değersiz. İşte o hayali dediğimiz hiyerarşiler, gerçek hayatta insan hayatına işte böyle somut değerler biçiyordu.
Ve bütün bunlar bizi bugüne dair çok temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Binlerce yıl önce kurulmuş bu hayali düzenler, bu toplumsal hiyerarşiler, bu kanunlar, bu ortak mitler, bugünkü dünyamızı, adalet duygumuzu, doğru ve yanlış anlayışımızı ne kadar şekillendiriyor? Acaba biz o büyük takasın bedelini hala ödüyor olabilir miyiz?